Solda bak. <laughs> Solda.
Son 41'e 3 bölgesine kişisel ihtiyaç kod 7.
Bir karizma şimdi olayım da.
Bir adım 05 araç bakım bölge 1076 departman.
Lan! Oğlum o be dur bakayım. Deminki peruk iyiydi ha ilk.
Nasıl oldum ama? Bak şu var ya 80 yaşındayım.
Tam emeklisin ya şu an.
Bak.
Tam emeklisin.
Bu iyi. Nerede o ya? Bir tane şey var, o çok iyi. Aha bu.
Şşş. Müfettişim ha ben.
Aha. Lan çok yaşlanıyorum ben ha perukları takınca.
Aha. Tam yaşamak.
Sen kaç yaşındasın Dağdelen?
Ben mi? 30.
Adım 05 1087
Üf.
Sarp
Yakıştıramadım.
departman akabinde araç bakım departman.
bir gerideki peruğa geçsene. <laughs> Allah seni kahretmesin ya.
Ben sana bir şantaj yapayım dur.
<laughs>
Ha. <laughs> Ben bu kuzu kuzunu çıkardığı yıllardaki Tarkan'a benzedim lan.
Bir adım 05 kod 4 departman.
Aha bak Nusret oluyorum o giydim mi direkt.
Üf.
Akabinde 1076 Turkuaz bölge.
Ekmedim mi tuz?
Aha.
Aha Will.
<laughs>
Aha.
Şöyle gezmedim mi ben de?
Allah.
Kestirip şöyle.
Daha neler.
Aa. Bro.
<laughs>
<laughs>
İyi.
Yok mu bir undercover görev ya?
Yapmadın mı şöyle?
Ah be, Hüsnü aklıma geldi lan.
Bir şöyle sarı yapmadın mı? Civciv gibi. Gerçekten bu kadar çirkin olunmaz ya.
Lan bu ne?
Ana aklıma Temel geldi ya.
Ana sen var ya şey oldun ha.
Aha.
Neyse.
Temel geldi aklıma bak bu saçı görünce. Rahmetli.
Üü.
1404 Memur Wolf 10 adet.
Aha.
Ulan ne çirkinsiniz, hiçbir şey yakışmıyor ya.
Güzel miyim sen onu?
<laughs> Allah belanızı vermesin.
<laughs> Ben çok iyi oldum ha bak. Direkt buradan ıslak ıslak girerim ben. Ne olur ıslak ıslak. Yok be. Ben kelken daha iyi.
Efendim Acuncum.
Alo Teğmen, şu toplantı ne oldu efendim?
Bekle bakayım bir dakika. Döneceğim sana.
Tamam. Tamam.
Kaçtaydı lan?
Yok ya.
Biraz perukla gez be.
Yok yok. Ben buyum abi. Ben buyum yani. Ben Sarp bu. Yok yani.
Evet. İlk geldiğin gün de böyleydin.
Acun okuduğunu da anlamıyor amına koyayım.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan?
Texture değil, full de değil abi.
Ben hayatta bakamam ona. Hiç uğraşma.
Alo.
Alo.
Olacak iş değil.
Efendim.
Acuncuğum okuduğunu anlıyor musun?
Olacak iş değil.
Evet. Ne oldu ki?
Kaç yazıyor orada saat?
Demin siz 7 dediniz ya, o yüzden dedim efendim.
Allah ya.
Ne zaman 7 dedim lan ben?
Vallahi demin 7 dediniz efendim.
Yok. Duyuruları asmışlar orada. Bak saatine 9 diyor.
Tamamdır.
Teğmen, kıdemli teğmen düzenleyecek, tamam.
Pardon.
Oy.
Rahatsız ettiğim için kusura bakmayın efendim.
Ne ay dedin lan?
Estağfurullah. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Durun şimdi. Bekleyin.
Yapmadım mı ya? Kestirmedim mi ben de şöyle?
Harbi sen de gelmedin mi şöyle gezmedik mi ya?
Vallahi şöyle boneyi taktırayım
Sürttüre sürttüre.
Aa.
kafama şöyle. Beğenmedin miyiz?
Mm-mm.
Beğenmedi.
İnsan bir der ki
İlla yakışıklı olacak değil mi? Karizmatik olacak şöyle.
el halinle yakışıklısın der insan
Çekici olacak.
Yani.
ama.
Gerçekten insanları anlamıyorum abi. Bak yani siz... Lan ben var ya. Baksana şu bana. İyi.
E gerisi boş mu buranın?
Değil mi ya?
Gözlere bak be.
Babama çekmiş. Nasıl ama?
Ha gerisi boşsa dur bakayım. Ha kıyamam.
Aha. Tarkan Durgun ha.
<laughs>
Altan'ın karısı Tarkan ha.
<laughs> Altan'ın karşısında.
Şşş, Sarp. Allah şöyle gezerim görürsünüz ha.
Çocuklar duymasın Sarp.
Oğlum hiçbiri yakışmıyor lan bu arada. Gerçekten hiçbiri ya yakışmıyor benim ya da gözüm çok alışmış. Ha mahir oldum lan.
Lan basket ligi başlıyormuş ha.
Edim 76 Del Perro bölgesine 11 52 kod 6.
2 saate maç var. Ben buna iddia yapsam, 2000 dolar koysam.
Evet.
Bu benimki.
Evet.
Ananı avradım çok iyi olmadın mı?
Süper.
Bir şey söyleyeceğim bak.
Bakayım.
Gerçekten çok iyi oldu. Dalga geçmiyorum.
<laughs>
<laughs> Dalga geçmiyorum.
Palmiye gibi gezmedim mi etrafta?
Lan bunlar nereden buluyor bunlar bu saçları?
Allah kahretsin.
Bende yok.
İz bir çekilsene.
Ne olur gez.
İz bir çekil bakayım.
Twitter'a falan atma ha.
Hayır hayır.
6002 Çavuş Dönmez.
Görev başındaki memurlar çocuklar gibi eğlendiler.
Memur Wolf'le birlikte Edim 30 kodu altında 13.
Aha.
İleride mi var?
Bir adım 05 asayiş kontrol sürüldü.
Saç iki değişmiyor ki arkadaşlar.
Kod 6 bölge.
Değişmiyor bunlar.
Yok.
Daha ilerisi yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok yakıştı o sana.
273 tane var. 1-10 arası mı? Ciddi misiniz? Lan demin indik ya.
Dur, geçiyorum. Geçiyorum.
Sinek kaydı olmadı mı tıraş ya?
İğrenç oldu.
Çavuş
Bir adım 84. Bir adım 84 1026 sebebiyle kod 6 durumundayız. 18 saniye downtown Miami.
Saç 2 gitti, geçemiyorum arkadaşlar hiçbir saçta. Bilginiz olsun.
Sen bir şeyler deneme artık.
Neden?
Deneyeceksen sana fotoğraf attım. Bak bakayım fotoğrafına bir.
Yok, bekledim, beklediğimde de gelmiyor
Nasıl yakıştı?
Lan benim böyle gezme ihtimalim var mı sence Eylül ya?
ya.
Niye?
Lan baksana.
Aha.
La çok iyi.
Çavuş Soylu konuşuyor.
Ay.
Sağda Lincoln birimimiz mevcut mu?
<laughs> Ya bir şey diyeceğim, yapmadık mı şöyle?
O neymiş?
<laughs>
Bakmadın mı bu Peru valla?
Hasta
O kaçıncı
Ha?
olursun.
reyondaydı o?
Hasta olacaksın hasta.
Lan yok vallahi terledim biraz serinleyeyim.
Kaçıncı reyonda o?
Hasta olma.
70.
Bir şey olmaz bana.
Bak sonra günlerce yatıyorsun.
Allah aşkına gezmedik mi böyle?
Olmaz bir şey.
<laughs> Ya Sarp. Aha.
Bir şey diyeyim mi sana? Gezmedik mi?
Tarkan bakayım.
Oğlum lan bu saçı ben illegalden içeri atarım lan. Bu ne?
<laughs>
Bu ne oğlum?
Çok fena ya.
Ana.
76 kod 6 sonra bildiriyorum.
Oh!
Del Perro.
Aha.
Bir şey diyeceğim, bu çok iyi. Biraz marjinal olun be.
Bir şey diyeceğim, ben sakalımı beyazlatacağım birazcık. Şey yaptıracağım böyle.
Hayır.
Ne diyor?
Bir
Ne bileyim, sen bilirsin.
Altan ya.
adım 05 kod 6 sonu kod 4
Şu Altan'a bir bakar
Ha?
Begüm.
mısınız? Bak hasta olacak. Allah için ne yapıyor ya?
Ha? Güzel saçlar var da.
3002 çavuş Soylu bir Lincoln 85 koduyla 10'a 3.
<laughs> Sağa sola dönüyor ya.
Aha yok mu?
Ne bu? Tarık Mengüç gibi oldun.
<laughs> Harbiden bu arada. Tarık Mengüç bildiğin.
Allah Tarkan. Vallahi dede oldum ha bak.
Bir Lincoln 81 ikmal için kod 7
Üf.
Bak bu olur.
Strawberry.
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
Ben de şöyle yapmadım mı Sarp?
He?
Ha?
<laughs> Bu ne ya?
McDonald's gibi gezeyim şöyle ortalıkta. Ha?
Mıktınız.
Yok yok ya.
McDonald's.
Benden eser yok şimdi.
Serinledin mi? Tamam, sıra bende.
Serinledim ha, iyi geldi. Sen çıkarma lan üstünü.
Izdırap içinde <laughs> yorgunum şimdi.
Yok abi yok, hiçbirini yakıştıramıyorum ya. <sighs> Biz böyle iyiyiz. Biz ne yapıyorsun? Bak ya. Öf.
Ben anana vurdum.
Abi çok güzel saçlar var ya.
Witcher gibi gezmedim mi şöyle?
43 ne lan? Ay inemem ki şimdi oraya ya. Burada merak ettim, bakacağım.
Bir Lincoln 85 kod 7 sonra kod 4 Strawberry.
Bakacağım 43'e ne, hangisini diyorsunuz merak ettim.
Bir adım 84, 10-26 sonu Downtown Vinewood bölgesinde durumunuza geçiş sağlıyoruz.
Sarp!
Nerede?
Lan Witcher mısın başıma?
Baba. Üf.
Gez hadi. Perukla gez biraz be.
Nasıl oldu ama?
Dağdelen. Çok iyi oldu bu.
Üf. Ya bu ne lan?
Ama biraz közcülerin sakalı gibi oldu.
Bu ne ya?
Boyuna kadar iniyor ya o.
Peki Altan ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Yok abi yok. Taşşağına şeyle gezebilirim ya. 49 neymiş? Ya bu fena değil bu arada da. Ne bileyim abi ya.
Durumu tespit edildi. Kişinin durumunu kontrol etmek
Sakalını diktir.
Ana <laughs> Memiş.
amacıyla kod 6 durumuna geçiş sağlıyoruz bölgede.
Ebesininki makyaj lan bu. Sakal diktirme. Kestirir miyim ben?
Sakal diktir.
Abi şu texture'ı fullleyemiyoruz ya şu an. Bok gibi görünüyor bütün sakallar.
Kendine galeri yapma sizler.
13.105 Dedektif Kaya hattı tekrar aktif.
Ben iyiyiz. İyiyiz.
İşte geliyor özel harekat.
O siktir.
İşte geliyor özel harekat.
Ah, ya ben de o.
Hilal bıyıklı <laughs> aslanlar bizim çocuklar.
Osman bizim çocuk. Oha iyi oldu ha bu. Bakayım. Onun avradını.
Gezmedik mi şöyle Sarp?
Harbi haydi haydi. Tamam ben. Tamam.
Harbi mi?
Evet haydi. Vallahi gidelim. <laughs> Haydi.
Tamam, onu makyajla bir kapatın şu eski sakalları benim. Teşekkür ettim.
Benim zaten sakal yoktu.
Bir adım 05 ihlal yapan aracın ceza işlemi sebebiyle kod altına
Yürü bakalım Sarp şöyle görevli gibi.
Bir dakika. Haydi. Müzikle beraber.
Haydi. Lan dur dur.
Müzikle beraber çıkalım ya.
<laughs> Amına.
Ben var ya bu gazla adamı vururum hissederim ha.
Lan ben de bir gaza geldim ha.
Ha. <laughs> Bunlar pis bir şey olduk abi biz. Aha.
Beğenmedin mi sen bizim sakalımızı? Ha?
Allah aşkına bakayım.
Yo, beğendim.
Beğenmedin mi? Teşekkür ederim. <clears throat>
Ne yapıyor bunlar?
<clears throat>
Ha, onlar
Eğleniyor
05 kod altının kod
delirdiler.
çocuklar, ne yapsınlar?
4 direnç.
Teğmen isterseniz Paleto Bey tarafına doğru geçiş sağlayalım.
Tabii oranın bir devriyesini aksattık. Bayağıdır bir gidip bakalım.
Evet. İnsanların ihtiyacı, desteğimize ihtiyacı var.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Biz bir göreve dönüyoruz.
Yardımımıza ihtiyacı var.
Teğmenim bir şey soracağım.
Buyur Fatih.
Arkadaşlar görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
Araç maymuncuklamanın hapis cezası var mı?
Haydi görüşürüz. Kolay gelsin aslanlarım.
Bu işler pazarlık konusu değil aslanım. Suç işlersen hepsinin cezası var.
Ya çok güzel bir araç var. Çok kitli. Açmak istiyoruz.
Çok kitli.
Ya kitli de açmak <laughs> istiyoruz. Yersiz bir araç da.
Açma Fatih.
Ya.
Konum at, ben gelip açayım sana, bin gez.
Gerçekten mi?
İster misin ha? At bakayım konum, bir gelelim biz.
Tamam.
Tamam. Hani iyi geçir. Onan olsun. Nereye gitti o?
Makyajı sildirecek herhalde.
Harbi mi?
Bilmiyorum.
<clears throat> Ne yaptın? Renk mi attırıyorsun?
He.
Oğlum Beşiktaş gibi gezeceğiz lan. Siyahiydi. Gerçi sen de belli olmuyor.
Olur.
Gerçekten. Really?
Gel gel.
Tarkan araba nerede?
Nasıl yani?
Ay ben kapıda sıkıştım.
O Hüseyin kapıda mı sıkıştın?
Evet.
Nasıl araba nerede derken?
Ha, şey.
Ha, benim araba mı?
Aha.
Departmanda al oradan.
Tamam.
Tamam.
Aha. Aynı odada kalmalar, araba anahtarları verilmesi falan filan.
Yani.
Tam Walking Dead gibi salak salak sesler çıkarma.
Selamünaleyküm.
Bakayım. <laughs>
Adamın var ya amına koyayım ha.
Oğlum var ya, pis etmedik mi birini?
Allah!
Allah! <laughs> Hadi hadi biz gidelim, biz gidelim. Ay, al arabayı istediğin zaman, kullanmayacağım ben, görevdeyim zaten.
Tamam.
Haberleşiriz hadi.
Tamam.
Hadi arkadaşlar, dikkat edin kendinize.
Görüşürüz.
Abi evet.
Bir fotoğraf attık ama ya.
Gel gel. Hakikaten attık bu arada. Arkana mı geçeyim şöyle?
Tam soluma. Aynen sol. Arabaya doğru yakın.
Allah seni de itekledim biraz ama.
Şöyle geçeyim. Allah kahretmesin ya.
Dur bir de ben çekeyim bakayım.
Gerçekten ne hale geldik ya.
Dur bakayım şöyle bir arkamda.
Tiplere bak tiplere.
Sarp az yanaş.
Sola mı?
Ha, ya. Heh, olur. Sen bir gölgede gibi kalıyorsun da.
Ne yapıyorsunuz lan? Ananı sikeyim.
Santos Ülkü Ocağı Başkanı Teğmen Tarkan Tarkanoğlu.
Akoni nasılsın?
Siz yeni mi atandınız?
Yok. Sakallara ufak makyaj attırdım Akoni.
Ha, Tarkan sen misin?
Aynen.
Tanıyamadım abi. Yorgan falan bağlanmış. Zannettim bir an bıyıklarına. Bir kıvrık duruyor böyle.
Böyle bir tarz değiştirelim dedik. Deniyoruz ya. Makyajla kapattırdım.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Bu arkadaş kim?
Değişiklik iyidir.
Bir adım 84, 11 durumundaki
Dağdelen.
Akoni.
Saçmalamayın lan. Unchained filmindeki herif bu.
11.41 durumundaki şahsın hastane sevki gerçekleştirildi. Biz aktif bölgesine tekrardan kod 4 durumuna geçiş sağlıyoruz.
<laughs> Eğleniyorsanız ben de bir peruk meruk bakayım ya.
Dur bir yere gitmemiz lazım. Sarp bir gelsene.
Tamam, kendine iyi bak.
Haydi haberleşiriz.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Ne yapalım, uğraşıyoruz işte bunlarla.
Altan Bey uyanmışız bakıyorum.
Uyandım ya.
Yanlışlıkla mı oldu?
Uyanmam mı? Evet.
Geliyorum, arabadayım.
Şaka.
Bekle. Geliyorum geliyorum.
Tamam.
Başıma kalsam neyse. Bu da gelmiş.
Son anons miktar.
Harbi mi?
Dene bakalım.
Nasıl uyanmış?
Allah şükür ya.
Solundaki nasıl odada lan? Solundaki.